En çok sorumluluk alması gerekenler Koç burçları.
Ha. Koç.
Çok ciddi sorumluluk almaları gereken bir süreç başlıyor.
Hımm.
Özellikle ilk günlerinde doğanlar, yani yirmi bir Mart, yirmi iki Mart oralarda doğanlar bunu doğrudan hissedecekler yılın başından itibaren. Diyecek ki hayat onlara, sorumluluk al, büyü, olgunlaş, elini taşın altına koy diyecek. Koçlar için çok kritik ama zorlayıcı görmesinler bunu.
Hımm.
Satürn etkisi bu çünkü.
Aslında eğlenceye dönüştürebilsek, evet.
Bu eğitici bir etki. Olgunlaştıran, tekamül etkiren, ettiren bir eş zamanlılık bu aslında.
O anın tadını çıkararak yapmak.
Tadını çıkararak yapsınlar.
Doğru.
Büyüme zamanları geldi. Özellikle koç erkeklerine bunu söylüyorum.
Koçlar büyüme zamanınız. Evet.
Ve üçüncü sıraya geçtiğimizde yılın mesela para açısından en avantajlı olan burçları, özellikle bunu yükselenlerine göre söyleyeceğim. Eğer biliyorlarsa ona göre takip etsinler.
Hı.
Yılın ilk yarısında yükseleni ikizler olanlar maddi açıdan çok avantajlılar.
Hımm.
Yılın ikinci yarısında yükseleni yengeç olanlar maddi açıdan çok avantajlılar.